Burası Kuzukulağı Yaylası. Kuzukulağı Yaylası'na geldik. Burada bir arkadaşa denk geldik. Şimdi arkadaş kendini tanıtacak ve bize buranın hakkında bilgiler verecek. Şöyle bak gösteriyorum. Koyuncuklarımızı yatırmış böyle iki suyun arasına. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin enişte.
Arkadaş sen kendini bir tanıt bakalım, kimsin?
Ben Koyuncu Ramazan.
Koyuncu Ramazan. Burası suya indin.
Suya indik. Çukur vardı.
Yaylada neredesin?
Çukur mu vardı hemen?
Koyunu çukur mu oradasın? Buraya yaylaya suya indin öyle mi?
Suya indik, tuzladık. Buranın yukarının suyu kısıtlı olduğundan buraya sulağa indirdik koyunu.
Kaç günde bir suya iniyorsun?
3 günde 2 günde indiriyorum. Yukarıda da sulağı yok.
3 günde 2 günde indiriyorsun. Buranın burasında eskilerden her taraf gezdiğime göre şöyle bakıyorum. Yurt yeri. Yani burada eskiden yaylalar mıymış, yörük düzlüğe mi inermiş?
Buraya yörük güzlüğe Ağustos'ta su, çukur mağaranın suyu bittiğinde buraya güzlüğe inermiş. Töngüşlü yörüklerinden akların.
Yani bilebildiğin yörüklerin ismini say bakalım. Kimler mesela?
Kör Mehmet, bu Ahmet Ak rahmetli,
Gebeş Hüseyin. Değil mi? Onlar da var galiba değil mi?
Elifçeler.
Elifçeler başka. Töngüşlerden say bildiğin ya.
Ondan sonra Kara Kerim, Kara Şaban, Tekeli İbrahim amca.
Kara Kerim, Kara Şaban, Tekeli.
Bunlar sülaleleri Töngüşlü yörüğünün yaylasıymış.
Yani Töngüşlü'nün yaylasıymış burası.
Burası Yüzdesi yaylası.
Yüzlesi yaylası.
Sulağı.
Şimdi bu yaylaya çıkan ki kaç kişi kaldı senin olduğun yerde? Kim var başka?
Burada iki sürü bir davarcı kaldı. Borazan'ın veliyle bir de ben kaldım Ramazan.
Yani bu işler bitmek üzere.
Bitti. Bir de Ramazan Ak var orada. Bu Mehmet amcanın kardeşi.
Evet. Yani bir gün gelecek herkes koyun görmek isterse veyahut ki yayla hakkında bir bilgi almak isterse arkadaşlar parayla izleyecek. Bunu kesinlikle yani çok az kaldı.
Son yörükler alacak ama biz yok.
Son yörükleriz, evet.
Bunu yaşatıcı olan da yok.
Yaşatacak olan yok. Arkadaş burası bak şöyle tam karşıya şöyle bak gösteriyorum. Bak Gümüşini diyorlar. Bak karşıda çıkmış değilim ama Gümüşini'nin altındayız şöyle. Arkadaşlar bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.